Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Enfal suresi yirmi dokuzuncu ayeti kerimeyi anlatmaya başlamıştık. Bu önemli bir ayet, yani bütün ayetler tabii ki önemli ama günlük yaşantımızda, hayatımızda bir mümine ışık tutacak olan ayetlerden bir tanesi. Mesela Kur'an-ı Kerim'de öyle ayetler var ki özet mahiyetinde. Yani birçok ayetin özeti mahiyetinde. Bu ayeti kerime de böyle. Mevlamız buyuruyor ki Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, buyur ya Rabbi, in tettekullâhe, Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız. Buna şöyle de mana verebiliriz. Mesela takva sahibi olursanız, haramlarda çok titiz davranırsanız ya da şüphelilerden de kaçarsanız. Yani haramlardan kaçtığınız gibi şüphelilerden de kaçarsanız, evet, yec'al lekum furqâne, Allah size doğruyla yanlışı ayırt edebilme kabiliyeti verir. Bu çok büyük nimettir yani. Değil mi? Bu çok büyük nimettir. Yani bir insan bir iş yapacak, işte gönlüne doğuyor. Hangisi gönlüne doğuyor? Hayırlı olan gönlüne doğuyor. Peki bunun yolu nasıl? İşte Mevlamız buyuruyor ki eğer siz devamlı Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız, hatta şüphelilerden bile kaçarsanız, Allah size bu melekeyi, bu kabiliyeti verecek. Doğruyla yanlışı ayırt edebilme kabiliyeti. Mevlam cümlemize nasip eylesin inşallah. Amin. Böyle yaparsanız ve yukeffir ankum seyyiatikum. Allah sizin küçük günahlarınızı affedecek. Şimdi neden küçük günahlarınız dedik? Burada niye böyle mana verdik? Şundan dolayı. Zaten ayetin başında Mevlamız ne buyurdu? Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız. He, demek ki zaten böyle bir mümin büyük günahlardan zaten kaçıyor. Büyük günahlardan kaçtı, kaçtı, kaçtı. Ama ufak tefek günahları da hataları da var mı? Var. E insanız. Mevla da buyuruyor ki onları da ben görmezlikten geleceğim diyor. Görmeyeceğim onları. Ve yağfir lekum, affedeceğim sizi diyor. Toptan affedeceğim. Mevlam nasip eylesin inşallah. Mesela bunu şöyle anlatıyoruz muhterem Müslümanlar. Mesela diyelim ki bir çalışkan çocuk var. Maşallah dersleri çok iyi. Ahlakı da yerinde. Yani böyle edepli, oturmasını kalkmasını bilen ama e, çocuk bu. Şimdi arada sırada şımarır.
Millet ne der ona? Şımarsın canım, şımarsın o kadar olacak. Çocuk tabii. Ama bunu neye veriyorlar? Hem dersleri iyi, hem edebi iyi, terbiyesi iyi. Arada sırada şımardığı zaman o gözükmez yani. Kimsenin gözüne gelmez. Hatta millet der ki şımarsın şımarsın. Çocuk canım. Ama birisi var ki hep affedersiniz haylazlık yapıyorsa o, o milletin gözüne gelir hep o. Ya bu çocuk niye söz dinlemiyor? Derler mesela millet. Heh, işte Mevlamız da öyle buyuruyor. Zaten diyor sen benim kulumsun. Sen haramlardan kaçıyorsun. Benim büyük günah dediklerimden kaçıyorsun. E, ufak tefek hatalar aslında onlar da olmasa iyi ama e, madem insanız, aciziz, yapıyoruz onları. Mevla buyurdu ki ben onları da görmezlikten geleceğim. Mesela bunu nerede göreceğiz kıymetli müminler? Yani bu görmezlikten gelmeyi Mevlamızın nerede göreceğiz? İşte mizan terazisinde. Değil mi? Sevaplar konacak bir kefeye, günahlar konacak bir kefeye. E zaten e, günahlar büyük günahlardan kaçmış. Var tamam günah, küçük günahları var ama e, sevaplar ağır geldi şimdi. Değil mi? Ondan sonra günahlar hafif, sevaplar ağır geldi. He, orada var mı şimdi günah? Var. Bak mutlaka var ki e şimdi günahlar ağır, sevaplar estağfurullah. Sevaplar ağır, günahlar hafif geldi. He, Mevlamız buyuruyor ki işte o günahları ben görmezlikten geleceğim diyor kul. Affettim onları. Orada var biraz ama affettim. Ben görmüyorum. Ve yağfir leküm. Hepsini affettim diyor Mevlamız. Mevlam inşallah bu müjdeyi bizlere de nasip eylesin. Vallahu Allah Celle Celaluhu zül fazlil azim. Büyük ikram sahibidir kullarına, büyük lütuf sahibidir. Ama işte kıymetli müminler, bu ikram ve lütuf kime? Müminlere. Kafirlere ikram ve lütuf ahirette yok. Ha, bu dünyada imtihan icabı veriyor Allah. Çalışana veriyor. Değil mi? Sebepler dünyasındayız. Allah Celle Celaluhu çalışana veriyor ama ahirette Mevlamızın lütfu ve ikramı sadece müminlere geçerli olacak. Kafirlere işte Rabbim yani böyle son nefeste iman nasip eylesin. Yani imansız ölmekten cümlemizi muhafaza buyursun. Yani işte bir insan Allah korusun imansız ölse Allah muhafaza yandı yani. E yok çünkü Allah'ın lütfu ikramı yok. Mevlam muhafaza buyursun. Evet. Şimdi diğer ayeti kerime kıymetli müminler, bu ayeti kerime Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicretinden önce nazil oluyor. Hicret yani yıl altı yüz yirmi iki Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret etmek üzere, hatta hicret emri verilmiş, hicret izni verilmiş. Sahabe-i kiram Efendimiz yavaş yavaş hicret ediyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz arkalara kalmış ama hala Mekke-i Mükerreme'de. İşte şimdi kafirler bir araya toplandılar.
Hatta böyle bir karar aldılar. Dediler ki şu saatte toplanalım. Onların merkezi neresiydi? Darun Nedve. Böyle Mekke'nin ileri gelenleri toplandılar bir araya. Şöyle geçiyor bu tefsirde, bu ayetin tefsirinde, ben numarasını da söyleyeyim, otuz. Yani bu Enfal suresi otuzuncu ayetin tefsirinde işte diyor ki şeytan da insan suretinde ihtiyar bir adam şeklinde geldi. Dediler ki ona sen kimsin? Buraya herkes giremez. Kapıda bekçi var, görevli var. Mekke'nin ileri gelenleri geliyor. Ya dedi ben Necitli bir ihtiyarım dedi. Orada bir muhitin ismi. Ondan sonra dedi ihtiyar adamım dedi ben. Belki dedi benim de görüşlerimden faydalanırsınız. Duydum diyor niçin toplandığınızı. Muhammed için toplandınız değil mi aleyhissalatü vesselam? Evet dediler. Ya belki de yaşlı adamım ben. Belki de ben de dedi yardımcı olurum size. Baktılar böyle. He dediler ya hakikaten adam. Belki bir, iyi bir fikir verir. Gel. O da geldi. Ondan sonra başladılar konuşmaya. Ne yapsak acaba? Şimdi Müslümanlar yavaş yavaş Mekke'yi terk ediyor. Efendimiz kalmış. Bir de Efendimiz artık Mekke'de bir avuç Müslüman kaldı yani. Sayısı da çok yok. Hep terk ettiler Mekke'yi. Medine'ye gittiler. Ondan sonra onlar da diyorlar ki fırsat mı fırsat? Yani bunu değerlendirelim. Oradan biri dedi ki şöyle yapalım. Ellerini kollarını bağlayalım. Ondan sonra bir yere hapse atalım dediler. Öyle açlıktan, susuzluktan ölsün gitsin dedi biri. Hemen şeytan dedi ki oradan böyle ihtiyar insan tabii şeklinde olmaz dedi o. O diye niye olmuyormuş dedi ya Allah Allah. Dedi ki sen onun elini kolunu bağlasan bir yere atsan yakınları bunu duymayacak mı dedi. Gelir kurtarırlar. Mekke'de dünya kadar akrabası var dedi. Böyle ceza mı olurmuş? Diğerleri dedi ki ihtiyar doğru söylüyor. Bu olmaz. Oradan biri dedi ki o zaman Mekke'den sürelim dediler. Bize çok zararı dokundu. Mekke'den sürelim. Hemen şeytan yeniden dedi ki bu da olmaz dedi. Şimdi diğerleri niye olmuyormuş? Arkadaş Mekke'den gönderirsen gittiği yerde adam toplar sizin üzerinize gelir. Bu da uygun fikir değil. Ondan sonra dediler ki ha bak bu hakikaten ihtiyar iyi kalmışız. Bak, doğru söylüyor. E peki ne yapalım? Ebu Cehil dedi ki benim bir fikrim var. Ondan sonra hayırdır? Şöyle dedi Ebu Cehil. Her kabileden birer tane genç alalım. Hepsinin eline keskin birer kılıç verelim. Gitsinler toplu bir şekilde işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı, tabii onu biz diyoruz. Onlar Muhammed diyor. Öldürsünler. Şimdi Mekke'de başka kabileler de var. Bir tane değil, Haşimoğulları kabilesi değil, Efendimizin kabilesi değil. O kadar kabileye birden savaş açamazlar. Mecburen olay kan davasına gelir, şey, e, kan parasına gelir. Biz de kan parasını veririz, bu işi bitiririz dediler. Şeytan dedik oradan, bu doğru söyledi işte dedi. En iyi fikir bu. En iyisi öldürün.
Onun da niyeti belli zaten. Şeytanın niyeti, herkes birbirine baktı. Dediler tamam bu doğru söylüyor. İşte kıymetliler bu hadiseyi anlatıyor Mevlamız. Enfal suresi otuzuncu ayet-i kerimede inşallah önümüzdeki derslerde buradan okumaya devam ederiz. El Fatiha.
Amin.